Türkiye'nin en önemli geçiş noktalarından biri olan İstanbul ve Ankara arasında köprü görevi gören TEM Otoyolu'nun Düzce geçişinde bayram tatili yoğunluğu azaldı. dokuz günlük Kurban Bayramı tatili sebebiyle memleketlerine ya da tatil beldelerine gitmek için yola çıkan tatilciler TEM Otoyolu ve D yüzün Ankara istikametinde zaman zaman yoğunluk oluşturuyor. Tatilcilerin sorunsuz bir yolculuk yapmaları için tedbirlerini arttıran İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri sürücüleri hız yapmamaları, takip mesafelerini korumaları ve emniyet kemerlerini takmaları konusunda uyarıyor. Zaman zaman yoğunluğun yaşandığı otoyolun Bolu Dağı Tüneli, Avşar Köyü, Gerede Karadeniz bağlantı yolunda polis, sağlık ve karayolları ekipleri teyakkuzda.